Merhaba arkadaşlar. Bugün gözlüklü kardeşinizle hayata dair çok güzel bir hikaye anlatacağım. Lütfen sonuna kadar izleyiniz, gerçekten çok hoşunuza gidecek. Yıllar önce alimler, bilginler, şairler, yazarlar bir araya toplandılar ve Suskunlar Meclisi diye bir meclis kurdular. Bu meclisin üye sayısı 40 kişiydi ve bu üye sayısını artırmak istemiyorlardı. Meclisin üyesi olmanın koşulu çok araştırmak, çok okumak, çok düşünmek ama az konuşmaktı. O zamanlar meşhur şair, bilgin, alim Cami adında bir bey vardı ve bu topluluğa girmeyi çok istiyordu. Günün birinde Suskunlar Meclisi'nin bir üyesinin vefat ettiğini duyunca hemen Suskunlar Meclisi'ne üye olmak üzere koşa koşa Suskunlar Meclisi'nin olduğu köşke gitti. Köşkte kendisini karşılayan görevliye hiçbir şey söylemeden ismini küçük bir kağıda yazdı ve o sırada toplantı halinde bulunan Küskünler Meclisi'ne gönderdi. Meclis üyeleri bu teklifi görünce biraz üzüldüler. Çünkü Cami Bey gerçekten çok bilgili, çok alim, çok düşünür bir insandı. Ama ne yazık ki ölen üyenin yerine yeni birisi alınmıştı. Yeni bir üye için de maalesef yer yok alınmıştı. Meclis başkanı bu durumda bir bardak su doldurdu. Su ağzına kadar doluydu. Bunu dışarıdaki Cami Bey'e vermesini söyledi görevli. Cami Bey bu bir bardak suyu görünce olayı hemen kavradı. Bir damla dahi dökse su taşacaktı. Orada bulunan bir tane gül yaprağını suyun nazikçe üstüne koydu. Ve yaprak suyun üzerinde yüzüyordu. Bardak taşmamıştı. Bunu meclise bu şekilde tekrar gönderdi. Meclistekiler bu kibar cevabın manasını anlamışlardı. Zarif insanların yeri başkaydı tabii ki. Üyeler bu değerli bilgini aralarında görmek istediler ve bu değerli bilgini de aralarına almaya karar verdiler. Başkan listeye Alim Cami Bey'i de ekledi. O 40 kişilik listenin sonuna, biliyorsunuz 40 kişiydiler onlar. 40 kişilik listenin sonuna bir sıfır ekleyerek 400 yaptı. Yani meclis başkanı dedi ki Alim Cami Bey'e, sen meclisimize katılarak meclisimizin değerini 10 kat artırdın demek istedi.
Listenin son şeklini gören Cami Bey meseleyi hemen anladı. Ancak sayının büyük gösterilmesinden hoşlanmadı. Bu 400 sayısının sonundaki sıfırı Cami Bey sildi ve bu sıfırı 40'ın soluna yazdı. Şu şekilde, yani 0 40 olarak yazıldı. Alçak gönüllü Alim Bey böylece kendisinin bu meclis içerisinde solda sıfır sayıyor, bardağı taşırmadığı gibi meclisin yapısını da etkilemeyeceğini, meclisin düzenini bozmayacağını söylüyordu. Gül yaprağı olmak kolay değil. Evde, işte, çevrede geçim ehli olmanın, gül gibi geçinip gitmenin yolu gül yaprağı olmaktan geçiyor. İnsanlara yük olmayıp onların yükünü almak, gül yaprağı güzelliğinde hayatı yaşamak, bardağı taşıran son damla olmayıp bardağın üstündeki gül yaprağı olmak dileğiyle hepinize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Teşekkür ederim.